Suriye Demokratik Güçleri IŞİD'in merkezi Rakka'yı tamamen ele geçirmek için operasyonlarına devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği ve çoğunluğu P K K'nın Suriye uzantısı Y P G'lilerden oluşan birliklerin kentin yarısını ele geçirmeyi başardı. Temmuz ayın başında Musul'u kaybeden IŞİD terör örgütü Rakka'da aynı hezimeti yaşamak için saldırılarına devam ediyor. Kentin kuşatılmasının ardından geçen ay bölgeye ağır silahlar nakledildi.
شفنا هدول وجبناهن، يعني هدول كانوا يطيرون، كانوا يكشفون مناطقنا هني
S D G'den Fadi şöyle konuştu. Bunları bulduk ve ele geçirdik. Tamir edip bölgede keşifler yapmak için yeniden uçurmayı hedefliyoruz.
وجبناهن. وهاي كمان تشوف انت كمان هاي تبع هاون، صنع يدوي هاون.
İşte burada da el yapımı havan topları var. Bu uçakları ve bombaları yeniden kullanılır hale getireceğiz.
وهاي الطيارات تبعن، وهاي كمان قنابل اللي هن كانوا يصنعوها.
Suriye'nin Rakka kentini kendine başkent olarak ilan eden IŞİD, iki bin on dört yılının Haziran ayında Irak'ın en büyük ikinci kenti Musul'u ele geçirmişti. üç yıl sonra Irak ordusu Musul'u terör örgütü IŞİD'in elinden kurtarma operasyonu başarıyla tamamladı.